Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her sene yaptığımız şu yılda PS'de alınır mı videosunu çekiyoruz. Öncelikle arkadaşlar yeni yılınız mutlu huzurlu olsun. Umarım herkes gönlünce bir yıl geçirir. Başarılı, sağlıklı, huzurlu, mutlu, ailesiyle, sevdikleriyle beraber güzel bir yıl geçirir ve umarım ülkemizin başına, kendimizin başına kötü şeyler gelmeden sorunsuz bir yıl geçiririz. Sevdiklerimizle beraber mutlu huzurlu oluruz diye umut ediyorum ve başlayalım arkadaşlar. Yaklaşık bir iki hafta falan video çekemedim. O da bizim sene sonu tempomuzdan dolayı genellikle Aralık ayında tamamen deli gibi çalışmak zorunda kalıyoruz. Akşamları falan da şeklinde. O yüzden yeni bir içerik yapmak için yeteri kadar hem zaman hem de enerji bulamadım arkadaşlar. Gelelim 2024 yılında PS Vita alınır mı? Arkadaşlar benim kendi şahsi düşüncem bu console 2055 yılında da alınır. Çünkü vereceğiniz paranın karşılığında gayet mantıklı bir cihaz alıyorsunuz. Belli başlı şartları sağlıyorsunuz. Örnek veriyorum. Kendiniz bir console alacaksınız ve bu konsolla böyle haşır neşir olmayı ve onu yazılımıyla alakalı ya da böyle portlarla alakalı, onun dışında frameworklerle alakalı böyle doldurmak istiyorsanız, böyle biraz donanıma, biraz yazılıma ilginiz, alakanız, merakınız varsa ve böyle cihazları falan seviyorsanız tam sizlik bir console. 2011 yılının sonlarına doğru çıkmış. Yani PlayStation 3 sonrasında ve PlayStation 4'ün çıkmasına da yaklaşık bir 2 yıl kala çıkmış bir console. Eğer PlayStation 3 veya 4 konsolunuz varsa bu console çok mantıklı bir seçenek ek console olarak. Çünkü Remote Play özelliğini de %100 çalışır şekilde destekliyor. Bu da PlayStation 3'teki 4'teki oyunları, tabi onları da kırdığınız durumda çok fazla oyun oynayabildiğiniz için, çok fazla çeşit olduğu için onlara PlayStation Vita'nın ekranında oynamanızı sağlıyor arkadaşlar. Gelelim bu konsolun neden bu kadar fazla satmadığına ya da konsolun kötü kaderinden de bahsedeyim. O da şundan dolayı arkadaşlar. Bizim şöyle bir arkadaşımız var. Hayır, böyle bir arkadaşımız değil. Şöyle bir arkadaşımız var arkadaşlar. Sony zamanında bu konsolu çıkarttığı zaman böyle farklı, kendisine özgü ve hiçbir cihaza takılamayacak hafıza kartları çıkarttı ve bu hafıza kartları neredeyse console fiyatınaydı. Ve siz tamamen bu kart yüzünden konsolunuza 1-2 oyun yükleyebiliyordunuz ve bununla kalıyordunuz arkadaşlar. Karşı tarafta Nintendo var ve Nintendo da direkt SD kartla bu sorunu çözüyor arkadaşlar.
Ve bu gördüğünüz PlayStation Vita adaptör denilen SD2 Vita Pro Memory adaptörü sayesinde normal SD kartı bunun içine takıp konsolun kartuş yuvası var üstünde. Şurada bir kartuş yuvası var. Burayı açıp arkadaşlar, burayı açıp konsolunuzu kırdığınız takdirde buraya kartuş yuvasına bu adaptörü takıp konsolunuzun artık içine taktığınız SD kartın boyutuna göre oyunlar yükleyip doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Console kesinlikle eğer doğru düzgün kullanıldığı takdirde çok sağlam bir cihaz ve öyle kolay kolay da bozulduğunu ben hiç görmedim. O yüzden yani bu Japon mühendisliğinin de yegane ürünüdür bu console. Aynı zamanda konsolun çift dokunmatik ekranının olması, çift analoğunun olması ve bu şuradaki arkadaşlar L1, R1 tuşlarının keyifli bir şekilde kullanılması, arkada interaktif bir dokunmatik ekranın olması ve bunun oyunlarda işe yaraması, işlevsel olması çok güzel. Console bu yüzden hem görünüş olarak hem de kullanış olarak aslında güzel, ancak bu konsolun güncel oyunları açamadığını, ancak zamanında yapılmış, geliştirilmiş, iyi sayılabilecek oyunların da bu konsola zamanda portlandığını biliyoruz. İşte GTA Vice City, GTA San Andreas, ondan sonra Need for Speed tarafında sanırım Hot Pursuit falan geldi yeni olarak. Böyle güzel oyunları da portlayıp açabiliyoruz arkadaşlar. Bu port videoları ile alakalı içerikleri de ileriki tarihlerde paylaşmış olacağım. Bu hafıza kartı detayı ve bu port kısmından sonra arkadaşlar, hani konsolun içerisinde frameworklardan da bahsetmiştim. Konsolun gerçekten içine güzel emülatörler kurabiliyoruz. PlayStation Vita'nın içerisine PlayStation Portable yani PSP için zaten kendi bu console direkt o PSP oyunlarını da destekliyor. Bunun dışında eski sayılabilecek bu Nintendo'nun Game Boy dönemleri, işte bu DS dönemlerindeki oyunların, NES bu büyük konsollar falan, ev konsollarının oyunlarını, onun dışında eski Atari'ler falan ve Sega'nın eski konsollarının oyunlarını da açabiliyorsunuz. Eğer bu tarz oyunlara merakınız varsa ve yaşınız da nispeten böyle yani 40, 35-40'ın üstündeyse o konsollar genellikle sizin çocukluğunuza denk geldiği için o yüzden o oyunları da merak edip bu konsolun içerisinde kurduğunuz emülatör ile oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir avantajı da var. Onun dışında Konsolun dediğim gibi güncel oyunları açmadığını, belli başlı zamanlardaki kaliteli oyunların portlanabildiğini anlattım. Konsolun bir de kendi kütüphanesi var ve kendi kütüphanesinde çok fazla JRPG oyun var. Ve JRPG oyunlar genellikle bana hitap etmediği için genellikle konsolumda çok fazla oyun yok derken <laughs> parantez içinde bir 150 tane falan oyun var ama yani genellikle içerik yapmak için ben bu oyunları kurdum ve beğendiklerimi, nispeten iyi olanları tutuyorum. Onun dışındaki kalanları böyle içerik yaptıktan sonra siliyorum arkadaşlar. Ve genellikle yayınlarda da Vita ile alakalı böyle online oyunları da oynuyoruz. Bunlarla alakalı içerikleri de ben daha önce zaten paylaşmıştım. Gelelim konsoldan bahsettik. Konsolun bu kaliteli olmasından, yani alınabilir birçok özelliğinden bahsettik arkadaşlar. Yani olumsuz özelliklerine bakmak isterseniz dediğim gibi yani yeni güncel oyunları desteklemediğini, ancak çok da pahalı bir console olmadığı için bu yüzden hem alınabilir hem de zamanında çıkmış oyunları, kaliteli oyunları da oynayabildiğiniz için size yeterli gelebileceğini söyleyebilirim. Bunun dışında konsolun iki başlık altında ayırabilirim. Yani OLED ve Slim diye geçiyor. Onda da LCD ekran var. Bu FAT kasa dediğimiz kalın, tombik, şişko ve elde böyle yani hep böyle oynayabileceğiniz, böyle elden düşürmeyeceğiniz bir console. Ama Slim de bundan daha sonra çıkmış. Slim'in de Fat'in de böyle farklı farklı olumlu olumsuz yanları var. Bunların kıyas videolarını ben daha önce paylaşmıştım arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz. Farklı iki tane cihaz olduğunu söylemiştim. Bunların sim kart versiyonları var. İşte 3K versiyonları var. Onlar altında dallanıp budaklanıp toplam 4 tane model oluyor arkadaşlar. Ek olarak başka bir cihaz yok. Bir tane böyle geliştirilmiş acayip böyle 10 tane portu olan garip bir makine vardı. Ama o da zaten normalde piyasaya sunulan bir console değil arkadaşlar. Gelelim bu konsolun piyasasına. Ben en son 13 Ocak itibariyle olan ilanları açtım arkadaşlar. Şöyle birazcık yaklaştıralım. 3650 liraya koyan var da genellikle bu konsolun piyasası 4000 TL civarında başlıyor arkadaşlar. Yani 5000 TL, 5500 TL'ye kadar gidiyor ama 4000 ile 5000 TL arasına gayet henkakulu, yani kırılmış yazılımının kırıldığı ve içine istediğiniz kadar oyun yükleyebildiğiniz ve bu konsolun içerisinde SD2 Vita aparatı ve ek olarak SD kart takılmış olan varyantlarını alabilirsiniz arkadaşlar. İlla böyle orijinal falan almanıza da gerek yok. Zaten orijinal konsolu kullanmak yani çok fazla sizi kısıtlar. Zaten bu konsolun özel olmasının sebebi de PSP ile beraber gerçekten güzel bir şekilde kırılabilmesi ve konsolun emülatör canavarı olarak tabir edilmesinden kaynaklanıyor arkadaşlar.
Bunun dışında dediğim gibi 4000 ile 5000 TL arasında aksesuarlarıyla beraber console alabilirsiniz. Ek olarak eğer böyle aksesuar falan filan ya da SD2 Vita aparatı olmadan sadece console aldıysanız eğer direkt ilk başta şu SD2 Vita dediğimiz aparatı da almanız gerekiyor. 100 TL civarında oynuyor arkadaşlar bunun fiyatı. Bunun dışında bir tane de hafıza kartı adaptörü dışında bir hafıza kartı da almanız gerekiyor. Çünkü o hafıza kartı sizin artık geçerli depolama biriminiz olacak. Bunun dışında arkadaşlar orijinal bir şarj aleti ve şarj kablosunu kullanmaya önem gösterin. Bu tamamen cihazın sağlığı ile alakalı bir şey. Yani sağlıklı kullanmak istiyorsanız konsolun bütün pilini bitirmeden en azından %20 seviyesine kadar düşürüp daha sonra orijinal kablosu ve orijinal adaptörle beraber şarj edip bunu %85-90 seviyelerine kadar çıkartıp daha sonra bu şekilde yani şarjını %20 ile %85 arasında tutmanızda fayda var. Çünkü bunlar lityum iyon piller olduğu için arkadaşlar her pili bitirdiğiniz zaman bu pilin ömründen gidiyor arkadaşlar. Bunu da söylemekte fayda var. Dediğim gibi bu console gerçekten alınabilir bir console ve ben 2024 yılında da 25, 26, 30 artık ne zaman olursa olsun alınması gerektiğini düşünüyorum. Bunun dışında şöyle bir tane benim taşıma çantam var. Yani console içine koyuyorum. Yani bu bayağı döküldü ama bunun hissiyatını çok seviyorum. Bunun dışında şöyle bir şey var. Yani kılıfım var. Böyle mor renkli. Bu da böyle metalik gibi duruyor. Üstündeki kılıfın sadece mor renklisi, hiçbir farkı yok. Plastik bir kılıftır. Bunun kenarlarında dişler vardır ve console arasını alıp böyle sandviç gibi düşünün. Böyle dişlerini böyle bastırdığınız zaman oturuyor ve o şekilde sağlam bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Bunu böyle çıkartıp taktığınız zaman da o dişleri kırabilirsiniz. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bir de şöyle bir silikon kılıfım var. Yani bu aksesuarlar bana yetiyor. Ve konsolda zaten yani yeterli bu console. Yani dediğim gibi işte çok fazla güncel oyun oynamak gibi bir beklentiniz yoksa sonuçta bu ya bir Steam Deck değil arkadaşlar. Yani Asus'un o Asus ROG bir şey konsolu vardı. Lenovo'nun konsolu vardı. Böyle bir console değil zaten. Yani yaşı olmuş 13, yani artık 13 yaşına gelmiş bir console. Ona saygı duymakta ve neler yapabildiğini bildiğiniz için sınırlarını da çok da zorlamamakta fayda var arkadaşlar. Ama yerine göre güzel bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Benim yani kullandığım işte güzel bir monitörüm var, iyi bir bilgisayarım var ama yine de bu konsolda vakit geçirmekten keyif alıyorum.
Çünkü bu consoleun yeri ayrı, bu bilgisayarın yeri ayrı, her şeyin yeri ayrı arkadaşlar. Ona göre yaklaştığınız zaman kullandığınız cihazdan da ona göre keyif alıyorsunuz. Diyorum ve videoyu kapatıyorum. Umarım bu yıl çok güzel bir yıl olur arkadaşlar hepimiz için ve bu cihazlardan satın alır ve bu cihazlara güzel bakarsanız sizi kendi kapasitesi ile mutlu edebileceğini söyleyebilirim. Çok fazla potansiyeli olmasa bile vereceğiniz paranın kesinlikle karşılığını alıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. PS ile alakalı içerikler için benim kanalıma takip edebilir, abone olabilirsiniz. Bunun dışında PS ile alakalı rehber videolarını da kanalımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak da haftada 1-2 defa yayın yapıyorum. Twitch platformu üzerinden de zaten açıklamalar kısmında bunun da linkini bırakacağım. O link üzerinden de benim yayınlarıma katılabilir. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.